Merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün Mardin usulü sıkma üstü yoğurtlu soslu tarifi sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir tas yarmanın incesi, bir tas da köftelik bulgur, 2 adet yumurtamız var. Malzememiz iyice ıslandıktan sonra, iyice şiştikten sonra yumurtayı katacağız. Bir kaşık da salçamız var. Yarım yemek kaşığı tuz. Fokur fokur kaynayan su ile şöyle ıslatıp 20 dakika şişmeye bırakıyoruz. 650 milimlik su harcadım, kaynar su. Kaynar su çok güzel demliyor. Şöyle düzeltiyoruz. 15-20 dakika güzelce demlensin, şişsin, sonra yoğurmaya başlayacağız. Evet hanımlar, köfteliğimiz şişti. Bir yemek kaşığı biber domates karışık salçam. 2 adet yumurta. İyicene yoğuruyoruz. Sonra küçük küçük sıkacağız. Çiğ köfte gibi yoğuruyoruz iyicene, sakız gibi olana kadar. Sonra küçük küçük elimizle sıkacağız.
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. İyicene sıkmamızı iyicene şöyle yoğuruyoruz. Evet hanımlar, sıkma malzememizi iyicene yoğurduk çiğ köfte gibi. Şimdi az bir şey şöyle suya elimizi batırıp şöyle elimizi ovuyoruz suyla. Sonra şu küçüklükte sıkmalarımızı yapıyoruz. Şöyle elimizi ıslatıp şöyle küçük küçük şöyle sıkıyoruz. Arada bir elimizi ıslatıp sonra kabuğumuzu küçük küçük kesip şu şekilde bir lokmalık bir lokmalık yapıyoruz. Evet hanımlar, hepsini bu şekilde sıkıp gelelim. Evet hanımlar, sıkmalarımızın hepsini sıktık. Şimdi kaynatmaya götürelim. Evet hanımlar, şimdi sıkma köftemizi haşlayacağız. Şöyle 650 milimlik su.
Ocağımızın altını gürleştirelim. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz atacağız suyumuza. Sonra sıkmalarımızı içine atacağız. Evet hanımlar, suyumuz kaynadı. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Şimdi sıkmalarımızı içine atalım. Burada da sos hazırladım. Bu sosun tarifi de YouTube kanalımda paylaşmıştım. Orada bakıp izleyebilirsiniz. Şimdi sıkmalarımız 5 dakika kaynadıktan sonra 5 dakika kaynasın. Sonra servis yapalım. Evet hanımlar, sıkmamızı 5 dakika kaynattık. Şimdi servis yapıyoruz. Şöyle sarımsaklı yoğurt hazırladım. Bu sıkma yoğurtsuz da soslu da çok güzel, güzel oluyor hanımlar. Evet hanımlar, bu sosun tarifi de YouTube kanalımda var. Orada izleyip yapabilirsiniz. Sosum da çok güzel.
Bugün bulgurdan Mardin usulü sıkma yaptık hanımlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.